Evet arkadaşlar, Enemy Front serimize 15. bölümden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık, hatırlayacaksınız 15. bölümde. Şu agayı takip etme olayı vardı işte. Arkadaşlar videolar 15 dakika diyorum pardon, ancak videolar 15 dakika üstü olacak artık. Kafamıza göre çekmeyi planlıyoruz. 15 dakika üstü mü olacak bilmiyorum tam emin olarak ama yani şey yapmaya çalışacağım. Çünkü tabletimin şarj cihazı sorunlu, o yüzden. Şarj dolduramıyorum artık tabletime. Yeni almayı planlıyorum yarın.
There's the second team.
Şimdi ne yapıyorsunuz agalar?
Cannon on the bridge! Hughes men, hit them with the sniper rifle!
Ben mi öldüreyim? He, sniper rifle'ı kullan diye. Allah. Oh. Destroy Cannon Crew. Evet. Ha, bizim elemanlar değil mi?
MG-42, take it out!
Hadi ama. Şöyle siper alalım. Yes, güzel. Hadi çocuklar. Tamam.
Forward on them! We cannot get pinned down! We cannot fall back! Move! Move!
Tek şeyimiz var la şerefsizler.
Hawkins, Sven, Carl, you will advance on through the harbor. We're hitting the end.
Oo, güzel silah.
Go! We rendezvous at the fortress!
Hadi çocuklar. Tamam. Bu kapıyı kim kıracak? Bekliyorum. O açık mı zaten ya? Güzel. Şimdi. Oo. Ulan ben kapatmadım. Neden kapatıldı kapı? Aa. Demek ki arkadan yani yardım kuvvetlerinin gelmesini engelliyoruz.
Those planes are escaping!
Değil mi?
Hawkins, get on the flak cannon! We'll cover you!
Değil mi beyler? Ah. Ölmeyelim. Ne olur. Ya görmedim ben onları. Her silahda.
Aa, dibime kadar gelmiş ipne. Ne yapalım? Yani ne yapacağız? Of.
This is where we split our attack. Hawkins, Sven, Carl. You will advance on through the harbor. We're hitting the airport. Go! We rendezvous at the fortress!
İpne. Seni kopil. Hadi ya. Evet, Alman Nazileriyle yeniden kapışıyoruz. Sonucu olursanız Sniper Elite versiyon 2 de Nazileri konu alıyor. Yani Hitler'in döneminden. Kapıyı sen mi açacaksın aga? Aç o zaman. Tek bagayla gelmişiz biz. Kim açacak bu kapıyı? Hey hadi gel. Açsana kapıyı kardeşim, ne bekliyorsun? Bak. Ya neden kapıyı açmıyor bu beyler? Bu adam salak mı ya? Oo hadi gelsenize, ne siper alıyorsunuz orada. Gel gel. Neden burada durdu bu? Ya şu oyunu reset mission değil de one last şey alalım, checkpoint'i.
This is where we split our attack. Hawkins, Sven, Carl. You will advance on through the harbor. We're hitting the airport. Go! We rendezvous at the fortress!
Gel gel, go go go. Help capture the bridge. Aga burası neresi? Araba mı koyuyorsunuz siz buraya tamir etmek için? Bakın burası daha sessiz. Dışarısı soğuk. Evet şimdi. Ya açsana şu kapıyı. Kapıyı neden açmıyor bu eleman? Anlamadım ki yani. Çok sorunları var oyunun. Bu ne kardeşim ya? Açsana kapıyı la. İpne. Arkadaşlar ben burada bir durdurayım videoyu. Yani geleceğim sonra. Şu halledeyim şunu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Yani şeyden o hatayı görecek olursanız çok fena bir hataydı. Ne oluyor ya? Ya galiba yine yaptı yapacağını. Ya bu oyunda bir sorun var gerçekten. Yani gerçekten bir
This is where we split our attack. Hawkins, Sven, Carl. You will advance on through the harbor.
Yeniden deneyelim.
We're hitting the airport.
Go! We rendezvous at the fortress!
Şimdi <clears throat> ilk kapıyı açtığında biz geçelim o zaman ya. Vallahi. Çünkü bizim amacımız şu görevi yapalım da. Ha bak iki kişi geldi. İki kişi geldiyse kapıyı açacağız demek. Hadi hadi hemen geleyim. Oh girdik. Kapıyı da kapat. Ah güzel. Şimdi buradan sessizce ilerlememizi öneririm arkadaşlar. Oha lan ne oluyor?
Those planes are escaping! Hawkins, get on the flak cannon! We'll cover you!
Tamam. Bu oyunu bugün bitiririz arkadaşlar. Süper. Eyvah eyvah, çok tehlikeli. Çok tehlikeli olduğunu söyleyebilirim beyler. Şu anda heyecan krizindeyim tabi. Bu mümkün olabilir. Hele hele benim gibi adam gibi gerçekten basit şeylere çok sinirlenirim. Aa o bizim agam ya. Bilmiyorum ki şu anda ateşten göremiyorum gerçi. Şunu öldüremedin yani. Bir öldüremedin şunu.
Ich brauche Munition!
Hadi Allah bomba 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 at. Bomba at.
Ich brauche Munition!
Oh burada hiç kimse yok. Şuraları temizledik. Eyvah bomba yine bomba attı beyler. Ha bizim bu, bizden bu. Ya bizim adamlarımız görecek olursanız beyler. Yani hiç yaptıklarını yapamıyorlar. Bir bomba daha at. Bomba atıyor ya. Durmadan bomba atıyor bu. Bu ne ya? Çok hataları var ola diyebilirim oyunun. Ama gerçekten yani herkes diyebilir çok hatası var ya, belki de Reloaded sürümünü indirmedik diye olmuştur. Skid Row indirmiştim. Yani o büyük ihtimal ondan. O da benim suçum. Evet, tepeye çıkacağız, o tepeye beyler. Silahımız gerçekten ilgi çekici bir silah. Ha bakın ne oldu onlara? Ya oyunda dediğim gibi yani 4 adam vardı orada. Kayboldular görecek olursanız beyler. Nasıl olduğunu tam olarak bilmiyorum. Bizim elemanları eyvah.
Da ist er!
Güzel. Bizimkiler gelmeyecek herhalde. Şuraya mı gireceğim? Evet. Ama burada insan
Damn it! This is going south fast.
olabileceği yönünde kararım var. Eğer bir düşman varsa. Evet, game save it kaydedildi. Güzel. Oh, su var. Suda ölmüyoruz değil mi? Ya bir de suda ölür.
Shit. Where are you, Romberg?
Evet, buralarda evet, bakın sesler.
Okay. You can do this. Quietly.
Evet, bakın ses geldiğinde çekiyoruz kurşun. Hadi. Bullet Cam yine görüyoruz. Sniper Elite'de görmüştük en son. Evet, Bullet Cam'le yani güzel oluyor. Bu oyunda sessiz ilerlemenizi tercih ederim. Bakın şu sniper'ımızın hani bakma gözünden arkadaki plakalar görülüyor beyler. Evet, şimdi 212, yaklaşık 210 metre. Metre ileride. Beni birileri görebilir. Bakın beyler orada bir. Oh güzel. Sanırım yakalandım beyler. Heh, olacak iş değil ya. Hadi ya. Ah. Böyle hesaplamaları yaparım yani. Ben sniper'ı gerçekten. Oo, nasıl vuruyor lan, böyle tutmuş, şeyinden o tutmuş. Güzel. Allah, karşımdaki adam vuramadım Allah. Ya. Kurşunlarınızı her zaman yenilemenizi tercih ediyorum. Tek. Tüm kurşunlarınızı yenileneceğim artık yani. Beyler şimdi nereye gidiyoruz? Bir tane kule görüyorum ve bir tane izleyici ve güzel ayın gece görüşünü görüyorum şu anlık. Ama sessiz gideceğim. Evet, çünkü burada bazı elemanlar olabilir. Gerçekten çok zor bir durum yaşatabiliriz. Bakın, iki tane var gördüğünüz üzere. Evet, arenayı temizlememi... Evet güzel. Destek ekiplerim gelmiş. Güzel oldu beyler bu. Biz arkadan hemen sızabilirim değil mi?
Sanırım bu eleman bizim. Ancak burada bir tane var. Onu da sessizce öldüreceğim.
Gebt mir Deckung!
Heh, işte en sevdiğim öldürme tarzı. Ha, bizimmiş o. Güzel. Şu anda bu clear arenayı temizlememi söylüyor bana. Lakin
Ich brauche Munition!
beni görmemeleri lazım. Lan beni ne soktun oraya? Dingil.
Ich brauche ein Magazin!
Hadi ya.
Aus dem Weg!
Aa, destek ekip geldi beyler. Eyvah, tam da yere bomba atlayıp. Bunlar bizim elemanlar. Dalın lan, dalın. Bunun için Allah. Bomba attı ya, bomba attı kaç. Ya bombaları hiç sevmiyorum beyler. Bomba atıyorlar durmadan.
Ich brauche ein Magazin!
Evet, buradan saracağım.
Ich brauche Munition! Sie sind hier!
Evet, çok destek ekip geldiğini görebiliyorum şu anlık.
Da ist er!
Ya Naziler çok tehlikeli bir düşmanları biliyorum. Ama gizlenelim.
Ich habe freies Schussfeld!
Evet, orada birisini görüyorum beyler. Evet, güzel. Ya bayağı bir destek ekip geldiğini görüyoruz. Bakın. Evet beyler, hepsini öldürdüm. Şimdi Enter sanırım şu elemanlarımızı.
Well, you made it this far, newspaper man. I'm not impressed, just surprised.
Paperman. Newspaper.
Thanks.
Vuruldun mu aga?
You men stay here to secure the rear.
Vurulmuş galiba bu agamız.
Newspaper man, we're going into the fortress.
Yani kurşun aldık.
You're injured.
It's nothing.
All right. I'm in front.
So be it.
Bu silah çok iyi yaradı bize. Buraya mı giriyor? Sanırım. Oho, güzel. Dishonored'daki gibi alttan kayıyoruz. Gerçekten güzel ve hoş bir özellik. Sanırım bu kapıyı açacağım. Bu kapıyı açtığımda umarım altıma 20, 30, 50 tane adam sığmaz. Bakın şurada. Evet, kaplamalar yani çok keskin olması bence gerçek bir hayatta keskin olmaz. Bu kaplama görecek olursunuz. Çok keskin yapmışlar dediğim gibi. Ulan her kapıyı kapatıyorum. Bir bomba patlasa nasıl çıkacağız dışarı? Neyse, burada durduralım. O diğer bölümde devam ederiz arkadaşlar.